İyi günler çocuklarım. 4. sınıflar sosyal bilgiler dersindeyiz. Teknoloji ünitesindeyiz biliyorsunuz. Artık bunların zararlarına geldik. Zarar vermeden kullanalım diyor. Hemen soruyla başlıyoruz. Teknolojik ürünleri kullanırken kendimize, başkalarına ve doğaya zarar verebiliriz diyen bir kişi bu sözüne kanıt olarak hangi durumlara örnek gösterebilir diyor. Bununla ilgili birçok konu var. Burada zaten aşağıda almış. Kendimize, vücudumuza, ondan sonra çevremize ve diğer insanlara ve diğer canlılara da doğaya da zarar verdiğini göreceğiz. Şimdi öğreneceğiz burada zaten. Çünkü bu soru zaten uzun uzun cevaplanması gereken bir soru. Bu altını çizdiğim yerleri mutlaka defterinize yazarsanız iyi olur. Ama yazmasanız da siz bilirsiniz. Ama yazarsanız çok iyi olur. En azından bunları mutlaka öğrenip bilmeniz gerekiyor. Teknolojik ürünlerin neredeyse tamamı elektrikle çalıştığı için etrafa insan sağlığına zararlı elektromanyetik dalgalar yayıyor. Özellikle cep telefonları, bilgisayarlar, kablosuz modem, kulaklık, fare ve klavyeler ile uzaktan kumandaların yaydıkları elektronik dalgalar bizleri olumsuz etkiliyor. Örneğin cep telefonları beyin ısısını artırarak beyin hücrelerimizin ölmesine ve kulağımızın zarar görmesine yol açabiliyor. Bu da duyma kayıpları ve denge bozuklukları gibi ciddi sağlık sorunlarını ortaya çıkarabiliyor. Gördüğünüz gibi buradakilerin hepsi önemli yani. Onun için hepsinin altını çizdim. Teknoloji firmaları ürettikleri ürünlerin yanlış kullanımını önlemek amacıyla çeşitli önlemler alırlar. Bu önlemlerin başında kullanım kılavuzları gelir. Bunun içindir ki kullanıcılar yeni bir teknolojik ürün aldıklarında ilk iş olarak o ürünün kullanım kılavuzunu incelemelidirler. Aşağıda da bir cep telefonu kullanım kılavuzu verilmiş. Bunu okulda, sınıfınızda derste işlersiniz. Güvenlikle ilgili bilgileri var. Mesela sonra pilin şarj edilmesiyle ilgili bilgiler var. Nasıl şarj edileceği. Sonra enerji tasarrufu için öneriler nelerdir? Nasıl tasarrufu kullanılabiliriz? Temizlik ve bakımı için neler yapılabilir gibi birçok cihazlarda ne yapılmış? Bunlarla ilgili bilgi verilmiş. Şimdi hemen buraya çok irdelemiyorum. Çünkü zaten bunların sebepleri, nedenlerini konuşacağız. Yukarıdaki kullanım kılavuzuna başka hangi uyarıları ekleyebilirsiniz diye bir soru sormuş bize. Bize diyor, ben de şunu yazdım. Telefonu şarja takıp yanında uyumamalıyız. Yani şarja takıp konuşmayacağımız gibi şarja takılıyken bir de yanında da uyumamak lazım. Çünkü o anda daha fazla radyasyon yayıyor bunlar. Evet, devam ediyoruz hemen konumuza. Sosyal bilgiler dersinde öğretmen öğrencilerinden teknolojik ürünlerin kullanımına dikkat edecekleriyle ilgili örnekler vermelerini istemiş. Bunun içinde de Hakan demiş ki, Hakan bu. Hakan demiş ki şunları söylemiş. Ben bilgisayarların, cep telefonlarının ve televizyonların yanlış kullanımına dikkat çekmek istiyorum. Bu teknolojik ürünlerin artık hayatımıza vazgeçmezleri arasında girmiş bulunmaktadır. Ancak birçoğumuz bu harika araçları yanlış kullanarak farkında olmadan sağlığımıza zarar veriyoruz diyor.
Hemen örnekler de veriyorum. Oysa basit önlemler alarak onların zararlarından kurtulabiliriz diyor. Hakan bunu söylüyor. Bakın neler diyor. Bu yine altını çizdiğim yerlere mutlaka yazarsanız çok iyi olacak. Örneğin cep telefonu yalnızca zorunlu hallerde ve kısa süreliğine kullanabiliriz diyor. Yani görüşmelerimizi kısa tutabiliriz. Ayrıca görüşmelerimizi kulaklıkla yaparak kendimizi cep telefonunun yaydığı radyasyondan koruyabiliriz diyor. Kulaklıkla yaptığınız zaman öyle konuşmuş oluyorsunuz. Telefon sizden biraz da olsun uzaklaşmış oluyor. Özellikle beyninizden ve kulağınızdan uzaklaşmış oluyor. Bu altın çizdiğim yerlere mutlaka yazarsanız çok iyi olacak defterinize. Aynı zamanda öğrenin. Çünkü bunu sınavda size sorular olarak gelecek. Bilgisayar kullanırken de çok dikkatli olmalıyız. Uzun süre bilgisayar başında oturmak, baş, göz, kulak ağrısı, baş dönmesi, kan basıncında yükselme, sinirlilik ve yorgunluk yapabilir. Ayrıca omuz ve boyun tutulmaları gibi bel ağrılarına da neden olabilir. Diğer yandan bilgisayarların radyasyon yayan bir araç olduğu da unutulmamalıdır diyor. Radyasyon atom çekirdeklerinin parçalanarak etrafa yaydığı ışınlardır. Çevreye yayılan bu ışınlar canlı hücreleri doğrudan etkileyerek genlerde bozulmaya neden olabilmektedir diyor. En çok da kanser yapabilmekte bunlar. Onun için bunları ne yapacağız? Dikkat edeceğiz. Mümkün olduğu kadar az kullanacağız ve kendimizden uzakta kullanacağız. Zamanımızın çoğunu bilgisayar başında geçirmek ruh sağlığımızı olumsuz yönde etkiler diyor. Özellikle gelişme çağında olan bizler diyor, yani çocuklardan bahsediyor. Bilgisayara bağımlı kalırsak arkadaşlık ilişkileri kurmakta da zorlanırız. Arkadaşlarımızla oynamaya zaman bulamayız ve sosyal yönümüzü de geliştiremeyiz diyor. Bu da bir yan etkisi ama buranın altını çizmedim. Çok önemli değil. Bunu zaten her gün duyuyorsunuzdur, biliyorsunuzdur dedim. Sizce bilgisayarınızı hangi amaçlara ve ne kadar süreyle kullanmanız daha doğru olur? Neden diyor. Bu benim kendi görüşüm tabii ki. Bir günde 2 saat olabilir diyorum. Daha fazlası olmasın. Neden derse yukarıdaki nedenlerden dedim. Çünkü yukarıda bir sürü zararlarını saydı size. Onun için ne yapacaksınız? Siz de bu zararlardan korunmaya çalışacaksınız. Evet. Şimdi Hakan da televizyon hakkında yine bir bilgi vermiş buraya. Ona da bakıyoruz. Televizyon eğitici, öğretici ve eğlendirici bir teknolojik üründür. Ancak televizyonu yakından izlenmesi durumda da görme sorunları ortaya çıkabilir. Aynı şekilde televizyon seyrederken öne doğru eğilerek duruş bozukluklarına neden olabilir. Gördüğünüz gibi bakın burada ne olmuş? Eğikleyin duruyor. Bu da ne yapıyor? Belinde kamburlar oluşmasını sağlıyor. Doğrusu yanlış olan bu. Doğru olanı bu. Böyle arkamıza yaslanmış şekilde izleyebiliriz. Televizyonun yanlış kullanımı sağlık sorunlarının yanı sıra başka sorunlara da yol açabilir. Örneğin uzun süre televizyonun başında kalan bir insan kitap okumaya, spor yapmaya, müzik dinlemeye, hatta yemek yemeye bile zaman bulamayabiliyor.
Televizyonu izleme süresi kadar izlenecek programların seçimi de önemlidir. Örneğin şiddet içeren programların izlenmesi insanlarda öfke, kavgaya, zor kullanmaya yöneltebilir. Şiddet içerikli programlar özellikle çocukların kişisel gelişimini olumsuz yönde etkiliyor. Bazıları da korku filmleri izliyor. O da tabii ki onun gece korkmasını sağlıyor. Anne ve babalar televizyon kullanımında çocuklarının yanlışlarını düzeltmek için neler yapmalıdır? Yanlış ve uzun süre kullanımını yasaklayabilirler. Onları uyarabilirler. Siz de buraya artık böyle bir şey yazabilirsiniz. Şimdi hatalı kullanım, bir de ışıkların da bize gelişi de hatalı olabiliyor. Hatalı kullanılan teknolojiden biri de aydınlatma araçlarıdır. Yani lambalarımızdır. Yaşadığımız ortamları aydınlatırken göz sağlığımız için şu uyarılara dikkat etmemiz gerekir. İnsanın gözünün alışık olduğu güneş ışığına benzer ışık veren lambalar tercih edilmelidir diyor. Yani gün ışığı kullanılmalıdır diyor. Işığın parlaklığı gereğinden az ya da çok olmamalıdır. İkisi de göz sağlığını bozar. Işık kaynağı dolayı doğrudan değil tavandan veya duvardan yansıyarak aydınlatma şekilleri konumlandırılmalıdır. Yani duvardan yansıyacak şekilde ya da tavandan yansıyacak şekilde olmalıdır diyor. Gece ders çalışırken masa lambası kullanılmalı. Işık masanın üzerine vuracak şekilde sol çaprazdan gelmelidir. Siz sağlaksanız, sağ elinize yazıyorsanız soldan, eğer solaksanız da sağ taraftan gelmeli. Bakın burada çocuğun gözüne vururken burada ne yapıyor? Çocuk bu tarafa yazdığı için ışık diğer taraftan vurmuş oluyor. Doğrusu bu alttaki diyoruz. Evimizde ve okulumuzdaki aydınlatma araçlarının doğru kullanımını söyleyebilir misiniz? Neden? Biraz doğru kullanılıyor. Bir kısmında da işte hatalar var. Bunu da artık öğrenerek kendiniz ne yapacaksınız? Doğrusunu yapacaksınız. Hakan'ın ardından söz alan Emre diyor, teknolojinin yanlış kullanan kişilerin yalnızca kendilerine değil başkalarına da zarar verdiğini söylüyor bize. Bilindiği gibi acil durumları arayıp yardım çağrısında bulunduğumuz özel telefon numaraları vardır. Bunlar ne? 112'yi arayacağız tabii ki. Bu numaralardan belki de en önemlisi acil serviste olan 112'dir. İnsanlar ani bir hastalık veya kaza durumunda acil yardım merkezini arayarak imdat çağrısı alan acil yardım merkezinin çalışanlarını da olay yerine gelerek onların hayatını kurtarırlar. Ancak bazı sorumsuz kişiler ve gereksiz 112'yi arayarak bu merkezlerde çalışanları meşgul ediyorlar. İnsanların dürüstlüğe aykırı bu hareketleriyle başka insanların hayatlarını tehlikeye atıyorlar. Oraya geçmelerini sağlıyorlar yani. Belki de gereksiz aramaların yol açtığı gecikme nedeniyle bir hastanın hayatını kaybetmesi neden oluyorlar. Onun için 112'yi meşgul etmeyeceğiz. Şu anda zaten yangın ihbarda, ondan sonra polis imdatta artık hepsi ne oldu? 112'de birleşti.
Onun için ne yapacağız? Meşgul etmeyeceğiz. Bu da tabii ki meşgul eden insanlar var mı? Gereksiz sorular soranlar, ondan sonra gereksiz yere arayanlar insanlar da var. Onun için ne yapacağız? Buna dikkat edeceğiz. Sorumluluk bilinci içerisinde davranacağız. Aşağıda Emre'nin anlattığı konuyla ilgili bir gazete haberini görüyorsunuz. Burada aramışlar, aradıkları için meşgul bırakmışlar ve başka insanlara yetişemediklerini anlatan bir acil durum haberi var burada. Bunu da sınıfınızda okuyarak yapabilirsiniz. Şimdi bunlara gelen telefonların çoğunda asılsız, ondan sonra gereksiz yere insanları meşgul etmişler. Burada onların sayıları da veriliyor. İnsanların acil servis numaralarını gereksiz arayıp meşgul etmemeleri için neler yapılabilir? Ceza uygulanabilir diyorum. Para cezası ya da işte hapis cezası uygulanabilir. Çünkü başka bir insana ne yapıyorsunuz? Zarar veriyorsunuz. Şimdi bir konu daha var. Burada da Özge kızımız konuşuyor. Özge kızımız da diyor ki Emre'nin sözlerini tamamlamasının ardından Özge de arkadaşlarına teknolojik ürünlerin yanlış kullanılmasının doğal hayata, özellikle de hayvanlara verdiği zararlardan söz etti. Ardından da aşağıdaki genel haberine dikkat çekti. Antalya'da Anadolu Rallisi yapılmış. Burada tabii ki Anadolu Rallisi'ndeki arabalar çok güçlü motorlar olduğu için ve çok ses çıkarttıkları için buradaki geyikler ne olmuşlar? Yavrularını düşürmüşler ya da korkudan kaçarak bir yerde yaralanmalarını sağlamışlar. Bununla ilgili bir haberi var. Özge haberi okuyunca çok üzüldüğünü belirtti. İnsanlar teknolojiyi yanlış kullanıyorlar. Onların bu sorumsuzluğu nedeniyle yaban hayvanlarının sayısını artırmak mümkün olmuyor diyerek tepkisini dile getirdi. Onun için doğayı da korumamız gerekiyor. Teknolojik ürünlerin yanlış kullanmanın zararlarına hangi örnekler verebilirsiniz? Bunu da diyor size, diyor ki burada internetten araştırma yapın. Bunun gibi haberler bularak sınıfta okuyabilirsiniz diyorum. Siz de bunu araştırmayı mutlaka yapın ve sınıfınızda okuyun diyorum ve videomuzu bitiriyorum. Abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Videolarımız devam edecek. Bundan sonraki kısımda sorular var. Soruların cevapları arkada olduğu için onu yapmıyorum. Yeni ünitede görüşmek dileğiyle diyorum.